Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft Parodileri şehrinin son bölümünde, Minecraft Parodileri kanalının son bölümünde bizim şehrimizde kekolar resmen Ayça'yı kaçırdılar ve Ayça'yı bir depoya koymuşlardı arkadaşlar. Bunun için de Arda ve Bebek Asker tabii ki de Ayça'yı kurtarmak için birlik oldular ve depoya baskın yaptılar. Ama depoda tabii ki bir tuzakmış arkadaşlar. Kamera kayıtlarını izledik fakirin ailesiyle birlikte ve bunun için kekoların peşinden koştuk ve ta buraya kadar takip ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim şehrimizde böyle mavi bir yerin içerisine gelmişler. Mavi binanın içerisine ve burada da süper Tepegöz var. Merhaba Tepegöz, ne görüyorsun burada ya?
Kerem komiser, tabii ki ne için geleceğim? Ben Süper Tepegöz'üm. Her zaman herkesi kurtarmak için buradayım. Ama madem sen buraya geldiysen sen git kendi canını kurtar o zaman ya. Ben burada şimdi eve gideceğim ve üstlerimi çıkartacağım. Tabii ki sana yardım için geldim buraya ya.
Ulan Tepegöz, madem buraya yardım için geldiysen içeri girip kurtarsaydın ya, senin özel güçlerin var ne de olsa. Bizde sadece silah falan var. Zaten benim de bir tane silahım var ya, ben bu silahla nasıl hepsini mermi ettireceğim gerçekten bir fikrim yok ama gerekirse onları kurtarmak için hepsini yumrukla döveceğim. Hepsini paramparça yapacağım ama öncelikle silahla öldüreceğim tabii ki.
Kerem komiser, tabii ki beynim çalıştığı için senin bir tane silahla geleceğini tahmin edebilmiştim. O yüzden ben de sana tabii ki yardım için bu çantayı getirdim. Bu çantanın içerisinde bütün herkesi öldürebilmen için kötü karakterleri ve Ayça, Arda ve Bebek Askeri kurtarman için sana bu çantanın içine bir sürü silahlar getirdim. Bunlarla hepsini öldürebilirsin. Hadi bakalım, bol şans.
Ne? Gerçekten mi Tepegöz? Gerçekten kralsın Tepegöz. Senin için havaya silah sıkacağım ama önce bir göreyim. Silahları göreyim. Silahları görmeden havaya silah sıkmayayım. Boşa mermi gitmesin. Tamamdır. Yaşasın. Neyse dur, ses yapmayalım ya. Vallahi gaza gelip iki tane sıktım. Teşekkürler Tepegöz. Arkadaşlar Tepegöz her zaman zor zamanlarımızda yanımızda oldu ve bunun yüzden ona gerçekten teşekkür ediyoruz. Bakar mısınız ne güzel silahlar getirmiş. Her yerde güzel silahlar var. Aferin sana Tepegöz ya. Mükemmel silahlar. Minigun falan da getirmiş. Hemen öncelikle kendi tabancamla bu işe başlamak istiyorum. Aslında burada arka taraftan gitmek isterdim ama buranın kapısını bulamadım arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş şurayı açalım. Bakalım kimse var mı? Şöyle saklanarak gideceğim arkadaşlar. Şöyle mi? Tamam, kimse yok. Hemen şuranın kapısını kapatsak mı ya da yok, ben buradan çıkamayabilirim arkadaşlar. O yüzden açık kalsın. Hemen buraya kerizler kapı yapmış arkadaşlar. Bu kapıdan gireceğim ve hepsinin işini bitireceğim. Hazırsanız 3, 2, 1 ve tabancamı aldım. Olamaz, şunlara bakar mısınız? Bunlar köylü Mahmutlar. Bakar mısınız şu tiplere ya? Bakın iş adamı olmuşlar ve mafya kılığına girmişler. Gözlüklere bakın. Hepinizin işini bitireceğim lan. Gelin bakalım, şöyle bir başlıyorum.
Al lan bakalım size. Alın lan ki olamaz, saldırıyor arkadaşlar. Al lan seni köylü kerizi. Geber lan. Hepinize yetecek kadar mermim var. Sağ olsun Tepegöz arkadaşımız bize bir sürü silah getirmiş ya. Benim için bir sürü silahlar getirmiş ve hepinizin işini bitireceğim. Olamaz bunlar. Mermisi hemen bitiyor lan Tepegöz, lan Tepegöz. Mermisi biten silahlardan hemen getirmişsin ya. Bunların hepsini nasıl yettirebileceğim ben bunları? Olamaz, cam kırılıyor arkadaşlar. Kafa atacağım sana. Al lan bakalım sana. Arkadaşlar bu kadarını öldürmek için bile 3 tane silahım boşa gitti ya. Şimdi al bakalım lan size. Geberin lan. Arkadaşlar hepsini öldüreceğim. Hadi bakalım ateş etseniz lan. O gözlükleriniz var ya. Hiçbir işe yaramaz lan. Matrix gibi giyinmişler arkadaşlar. Ama Matrix olmaları bile fayda etmez. Bunların zamanı durduramazlar. Zamanlarını valla bozarım onların. Al bakalım lan size. Alın bakalım. Ağzına bak arkadaşlar. Şunun burnuna baksanıza ya, maşallah. Şunu hepsini işini bitirdik. Tamamdır arkadaşlar. Şurada bir şey daha gördüm. Yeşil. Bu ne lan? Yeşil kaktüse benziyor arkadaşlar. Kaktüs mü lan bu? Şu ne? Olamaz, bunlar zombi arkadaşlar. Zombi. Monster School'daki zombiler buraya gelmiş ya. Ulan bunlarla iş anlaşması yapmış kekolarla birlikte. Olamaz, mermi bitti. Ben ne diyorum, neden sıkmıyor? Al bakalım lan sana. Lazer sıkayım da aklınız başınıza gelsin. Kiminle uğraştığınızı bilin. Buraya gelip öyle elinizi kolunuzu sallayarak gelemezsiniz. Önce Türk polisini görmeniz lazım. Birazcık silahlarımızın tadına bakacaksınız. Ona göre artistlik yapmayın. Al bakalım lan. Olamaz, nasıl geliyorlar arkadaşlar. Şimdi zombiye dönüşeceğim ya, bunları ısıracak. Allah ya. Al bakalım lan. Olamaz, yine mermi bitti. Al lan bakalım, taramalı silahım var ya. Elimde bir sürü silah var. Sağ olsun Tepegöz dostum bizi düşünmüş ve bütün silahları getirmiş arkadaşlar. Al bakalım lan kerizler sizi. Al bakalım, tamamdır. Hepsinin işini bitirdim arkadaşlar. Zombileri böyle felç bıraktım. Bir daha yürüyemeyecek hale geldiler. Tamamdır. Şimdi yukarıya mı çıksak bakalım? Arkadaşlar yukarıya mı çıksam yoksa şuradaki kapıyı mı açsam ya? Belki tuzak olabilir diye düşünüyorum ve şöyle yan taraftan kapıyı açarsam belki tüfek tuzağı kurmuş olabilirler. Ama önce bir silahımı da hazırlayayım arkadaşlar. Şu biten silahların hepsini kaldırayım. Şu yarımı da kaldıralım da şöyle taze taze yeni silahlarımızı kullanalım. Hatta minigunla mı başlasak? Yok. Bizim geçen yeşil uzaylı gelmişti arkadaşlar. Onun uzay gemisinden bu silahı çaldım. <laughs> Hehe, çaktırmayın. Şöyle bir kapıyı açıyorum arkadaşlar. Ha, lan ellerinizi... Ha, olamaz. Bunlar ne lan? Ana arkadaşlar şuna bakın, evrim geçirmiş koyunlar bunlar. Ulan siz ne görüyorsunuz lan burada? Alın lan bakalım size evrim geçirmiş koyunlar. Demek bu işin içinde siz de varsınız ha. Al lan bakalım kerizler sizi. Gidin siz süt falan üretin lan. Bu ne? Ne işiniz var sizden? Peynir yapacağız lan sizin sütünüzden. Al lan bakalım. Ha? Olamaz, burada inek var lan. Selamun aleyküm. Siz mi yönetiyorsunuz lan bunları? Demek kekoların başkanı sizsiniz he?
Ana yakalandık mı lan? Bizi niye öyle yakaladın lan? Koyunları niye öldürdün sen? Ayıp değil mi? Onlar süt verecekti. Ben de ineyim, ben de süt vereceğim. Şimdi ölmek mi istiyorsun? Sen buraya hayır hangi yürekle geldin lan?
Ne yüreği lan? Biz her zaman güçlüyüz lan. Biz yürek yemeyiz oğlum. Siz yürek yemişsiniz. Türk polisine karşı gelmek için Allah seni konuşan inek. Arkadaşlar ineği gördünüz mü? Ha, burada sandıklar var bakalım. Ulan içinde hiçbir şey yok bunun. Buna bakalım. Bunda da hiçbir şey yok ya. Burada da bir şey de mi yok mu? Olamaz arkadaşlar ya. Buralara bir şey koymamışlar. Ben dedim anahtar falan olabilir. Şöyle yukarı çıkalım hemen. Bakalım başka bir şey var mı etrafta? Tamamdır. Şimdi merdivenden yavaş yavaş çıkıyorum arkadaşlar. Ha, aha işte arkadaşlar bu o kekolardan biri. Lan bu niye böyle çıplak geziyor? Yoksa hayır, düşündüğüm şey olmasın. Şöyle bir Allah'ın işinizi bitireceğim lan. Bunlar tatile gidiyor herhalde arkadaşlar. Hepsini işini bitireceğim. Geberin lan. Of nasıl da sıkıyorum minigunla ya. Arkadaşlar Tepegöz'ün minigun'ı çok güzelmiş. Olamaz, mermisi bitti minigun. Al lan. Daha bende bir sürü minigun var arkadaşlar. Hepsini işini bitirdim. Tamamdır. Şu kekolara bakın, çıplak çıplak geziyorlar lan. Terbiyesizler, gelin üzerinize bir şey giyin. Sapık mısınız nesiniz ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi sırada elektrikli Tesla silahım var. Tesla'nın yapmış olduğu bir silah bana hediye etti arkadaşlar. Geçen geldi bizim Minecraft Paralel şehrimize ve beni gördü. Olamaz. Burada da Üvey Baba var arkadaşlar. Üvey Baba'nın burada ne işi var? Demek bu da Keko'nun adamıymış. Ama artık seni geçen affetmiştik. Bu sefer affetmeyeceğim. İşini bitireceğim. Alın lan bakalım. Tesla silahımla hepinizi yakacağım. Hepinizi geberin lan. Al bakalım lan sen de Üvey Baba bozuntusu. Allah minigunla işinizi bitireceğim. Al bakalım, rastgele her yere sıkıyorum arkadaşlar. Çünkü minigun'ın silah mermisi çok fazla. Tamamdır. Üvey babaların da işini bitirdim. Şunlara bakar mısınız ya? Toplu bir şekilde gelmiş. Artist artist hareketler yapıyorlar. Tamamdır. Şimdi yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir dönelim buralara. Biz burayı yapmış mıydık bakalım. Evet, buradakilerin işini bitirmiştik. Burada kekolar vardı. Çıplak çıplak geziyorlardı. Burası ne böyle ya? Her yer karma karışık duruyor. Şuraya bakayım. Burada da bir şey yok. Dışarıya bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir. Yo, burada da bir şey yok herhalde arkadaşlar ya. Bakıyorum etrafa ama bir şey bulamadım. Ha, olamaz. Bunlar arkadaşlar güvenlikler. Bakar mısınız? Bekçi maymun tipleri var bunların. Bunların hepsinin işini bitireceğim. Ulan siz de demek bu işin içindesiniz ha bekçiler. Alın lan bakalım sizi. Bunlar bekçi mi polis mi anlamadım arkadaşlar. Geberin lan, bize ihanet ettiniz. Sizler polislerin adına leke süremezsiniz lan. Al bakalım lan sikerizler. Alın bakalım. Geberin lan. Tamamdır. Hepsinin işini bitirdim arkadaşlar ya. Güzel bir şey oluyor, bölümdeydik. Gerçekten güzeldi. Tamamdır. Bunları da öldürdüğümüze göre burada bir tane yer var. Burada bir çanta var ama anlamadım. Burada merdivenle mi çıkmamız lazım? Merdiven yok ama burada da 4+2 yazıyor arkadaşlar. Allah Allah, niye böyle bir şey var? He arkadaşlar, bu çanta şifreli. Bu şifreyi çözmemiz lazım ve burada 4+2 yazıyor. Eğer bu cevabı bulursak bu çantadaki şifreyi çözebiliriz. Ve sanırım buradan da merdivenle çıkacağız. İçinden merdiven çıkacak sanırım bunun arkadaşlar. Hadi bakalım, 4+2 sonucunu bilenler yorumlara yazsın. Doğru cevap veren ilk kişiye kalp, like ve yorumlarda sabitleme şansı vereceğim arkadaşlar. Eğer diğer arkadaşlarımız da üzülmesin, İlk cevabı veremeseler bile doğru cevap verenlere yine de tebrik ediyorum. Kalbini ve like'ını eksiksiz bırakmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorumlara bakıyorum, hatta 4 artı 2 6 diyen bir arkadaşımız var. Bakalım hemen. İşte bu arkadaşlar, gerçekten tebrik ediyorum. O arkadaşımız şu an yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde en üst kısımda bulunuyor. Kalbini ve like'ını da attım dostum. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle merdiven çıktı ve yukarıya çıkıyorum. Ama sessiz bir şekilde çıkmam lazım arkadaşlar. Silahımı da aldım. Olamaz. Bunlar da üstü giymiş kekolar. Lan hepinizin işini bitireceğim lan.
Anna sen yürek mi yedin birader ya? Hayırdır sen buraya gelmişsin ha? Hayırdır oğlum? Seni şimdi burada bıçaklayacağız lan.
Ulan siz kim bıçaklıyorsunuz lan? Burada benim oğlum ve diğerlerini kaçırdınız. Arda ve Ayça'yı kaçırdınız. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Ben bir Türk polisiyim. Alın lan bakalım sizi kerizler. Demek ki bizden kaçıp buraya geldiniz he. İşte sizi böyle yok edeceğiz lan. Olamaz arkadaşlar, nasıl geliyorlar? Al lan bakalım sizi kerizler. Tamamdır arkadaşlar. Şunların tipe bakar mısınız ya? Keko keko takılıyorlar. Zaten bunlar keko arkadaşlar ya. Şunlara bakar mısınız ya? Zenci zenci tipleri de var zaten. Şimdi burada kapıyı açmam lazım. Bu nasıl bir kafestir ya? Arkadaşlar burada bir şey var mavi ama Allah Allah, şuna bakalım yakından ama açamıyoruz arkadaşlar burayı ya. Allah Allah, ne yapacağız ya arkadaşlar? Şunları da bir yedeğe alalım da şu kapıyı açmam lazım ama kapı açılmıyor arkadaşlar. Bunları kurtarmam lazım. Burada da bir tane çanta var. Sanırım bu çanta içerisinde anahtar olabilir. Yine bir şifreli çanta arkadaşlar. Olamaz ya. Ne yazıyor burada? 6x6 yazıyor arkadaşlar. Olamaz. Sanırım bu cevabı bulursak bu çantanın içerisindeki anahtarı alabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. 6x6'nın sonucunu bilenler yorumlara yazsın. Doğru bilenlere kalp ve like atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Doğru cevap verirseniz kalp ve like. Hemen yorumlara bakıyorum. 6x6 36 diyen var arkadaşlar. Evet, doğru cevap işte bu arkadaşlar. Gerçekten tebrik ederim sizi. 36 cevabını doğru bildiniz ve hemen sizin kalbinizi, like'ınızı da atacağım tabii ki ama önce bunları kurtarmam lazım. Şöyle anahtarı koyduk, kapımızı açtık ve işte bu. Önce Ayça'yı alalım arkadaşlar. Önce bayanlar, sonra Örümcek Arda ve Bebek Asker. İşte bu. Aferin. Şimdi çıkış kapıya ne oldu ha? Arkadaşlar ben tuzağa düştüm zannettim bir anda ya. Vallahi çıkamazdım oradan. Tamamdır. Onları kurtardım ve burada duruyorlar arkadaşlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün kekolar tarafından kaçırılmış Arda, Ayça ve Bebek Askeri kurtardım arkadaşlar. Kafesin içerisinde mavi binaya getirmişlerdi. Buraya kadar takip ettim ve Tepegöz'e de gerçekten teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlara teşekkürler Tepegöz yazın bakalım ya, o kadar bize silah getirdi. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.